Nişantaşı Teknik Direktörü Cahit Kesler'le beraberiz. Hocam çok zorlu grupta çok <laughs> zorlu maçlar oynuyorsunuz. Bu hafta da zorlu bir mücadele vardı. Evinizde kazandınız. Bir nebze e, rakibiniz can kurtarana göre e, daha avantajlı sayılıyorsunuz.
Bir puan öne geçtik zaten. sekiz puan gerideydik iki hafta evvelde. E, futbolcu grubum inancını kaybetmedi. E, zor iki tane maçtan çıktık. Can kurtaran Kullar maçı buraya gelmemizi sağladı. Feriköy maçı da bunun şey oldu, bal kaymağı oldu.
Çok zorlu bir maçtı hocam bugün. E, rakibi nasıl analiz ettiniz?
Bugün e,
Çok genç bir kadro, öz kaynaklarıyla mücadele ediyorlar. İstanbul e, e, gruplarının içerisinde, takımların içerisinde de oldukça başarılı bir ekip Feriköy.
yani Feriköy takımı genç, dinamik, koşan. Yani başlarken tedirgin başladık maça. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyimiz yoktu. Mağlubiyette küme düşüyorduk beraberlikte de. Çünkü son hafta can kurtaran üç sıfır hükmen aldığı için inanılmaz bir psikoloji. Futbolcu kardeşlerim, bizler zor bir dönemden geçtik.
Nasıl motive ediyorsunuz hocam oyuncuları? Şimdi sizin yıllardır e, futbolculuk döneminizde ben biliyorum e, kariyerli bir e, e, profesyonel geçmişiniz var. Çok da yetenekli, iyi bir oyuncuydunuz. Nasıl motive edebiliyorsunuz? Son hafta kaybedecek bir şey yok.
Yani e, hayatımda iki üç defa küme düşme riskini yaşadım.
Genç kadro
E, yedi tane de şampiyonluğum var. Şampiyonluk apayrı da küme düşme çok değişik bir şey. Yani çocuk ayağa gitmez. Gol, gol vurusunda avut atar. İnanılmaz bir psikoloji. E, futbolcu grubuna teşekkür etmek lazım. İnanılmaz mücadele ettiler. Kaldı bir.
kaldı bir. Son hafta Yalova'dasınız hocam.
Son hafta, son hafta Yalova'ya gideceğiz. Emaneti yerine bırakalım.
Hayırlısı olsun hocam. Başarılar diliyorum.
Hayır, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.